Fenix Tarot'tan herkese selamlar arkadaşlar. Bugün konumuz şu şekildedir. Bakalım önümüzdeki iki hafta boyunca sizleri neler bekliyor, neler vaat ediyor bu iki hafta. Her konuyla alakalı bakacağız. Özellikle de aşk hayatıyla, iş hayatıyla ilgili ve tabii ki de detaylı bir şekilde bakacağız bu konulara. Ama öncelikle her zaman olduğu gibi kişisel kişilik analizi yapacağız. Eğer ki yaptığımız bu analiz size uyuyorsa o zaman alıp kabul etmeyi ve dikkatli bir şekilde dinlemeyi, yok uymuyorsa da evrene geri göndermeyi unutmayalım arkadaşlar. Ee, bize destek amaçlı bize destek olmak istiyorsanız hala abone olmayan arkadaşlarımız varsa abone olabilirler. Aynı zamanda videoyu beğenerekten e, bizlere destek olabilirsiniz arkadaşlar. Ve bu arada yorumlarda görüyorum çok fazla belirtiliyor. Özel açılımla alakalı sorular soranlar oluyor. Arkadaşlar zaten WhatsApp hattı bırakıyoruz. Oradan da asistanlarımız size yardımcı olacaktır. Evet, şimdi başlayalım. Öncelikle bir kendinize odaklanın arkadaşlar. Sizlerin bir enerjisine bakalım. Bakalım bu video kimler içindir? Bu video kimler içindir biliyor musunuz arkadaşlar? Öncelikle bu kişiler kamu çalışanı olabilir. Bu kişiler kendi işinin sahibi olabilir. Bu kişiler ya evli ya da evlenmiş, boşanmış kişiler olabilir. Genel anlamda gücüyle, olgunluğuyla, merhametiyle tanınan insanlardır. Aynı zamanda kıskanç, sevdiğini paylaşmayı sevmeyen, inatçı, dediğim dedik, baskın, bayağı böyle de baskın yani bayağı böyle e, bazen istediğini insanlara yaptırabilen, hani böyle baskın olduğu zaman da gerçekten çok baskın. Bir o kadar da çalışma anlamında kendi <clears throat> iş hayatına odaklı, kendi hayalleri olan, kendi hedefleri olan ve hani bu insanların hedefi veya düşüncesi asla böyle şey değildir. Atıyorum işte sabah sekizde işe gideyim, öğlen beşte geleyim falan, hani böyle değildir. Ee, olan kişiler de genelde böyle dedik ya hani başta kamu çalışanlar olabilir diye. Olan bu kişiler de genelde böyle ya e, doktorlar olabilirler veya atıyorum e, asker olabilirler veya e, hani savcı olabilirler, hakim olabilirler. Daha böyle emir almayan, daha çok böyle üst mertebedeki kişiler olabilirler. Çünkü bu enerjide çıkan insanlar genelde emir almayı sevmez, emir vermeyi severler. Kontrol etmeyi, yönetmeyi bayılan insanlardır. Bunun harici olarak baktığımda e, hayal gücü geniş, yani hayal gücü gerçekten böyle e, büyük olan, geniş olan, istediği her şeyin hayalini kurabilen, <clears throat> Güçlü, azimli, istikrarlı, hareketli, belki de sürekli sıklıkla seyahate çıkan, e, arabaları seven <clears throat> veya sürekli toplu taşımayla veya arabayla e, seyahate çıkan, sürekli seyahatte olan, yollarda olan. Bunun harici olaraktan sevdiği insanlara karşı da böyle e, ekstradan böyle çocuksu, merhametli, e, aynı zamanda sevdiği insanlara karşı böyle anaç yaklaşan. Yani nasıl yaklaşıyor? Misal veriyorum. Hayatında birisi var. Bu insana karşı böyle sevgili, flört, eş gibi değil de adeta böyle anne veya bir baba içgüdüsüyle hemen sahipleniyor, hemen kanatlarının altına alıyor, hemen böyle bütün derdine koşmaya çalışıyor. Hemen onun her türlü koşulda şartta onun yanında olmaya çalışıyor. Bu da tabii ki de sizi yıpratıyor arkadaşlar. Çünkü enerjisi olarak, enerjisi olarak da baktığımızda <clears throat> depresif ruh halindesiniz arkadaşlar. Yani bu da demek oluyor ki fazlasıyla yıpratıyorsunuz ve fazlasıyla yoruyorsunuz kendinizi. Ee, şimdi genel anlamda enerjinize bakıyoruz ve güncel olaraktan daha doğrusu bakıyoruz. Burada birisinden bir adım bekliyorsunuz. Bir ayrılık sürecindesiniz gördüğüm kadarıyla. İlişkiniz askıdadır. Ee, ya siz adım atmaya hazırlanıyorsunuz ya bir adım bekliyorsunuz. Peki kime adım atmak istiyorsunuz? Hayatınızda bulunan yine böyle anne veya baba içgüdüsüyle yaklaştığınız, sahiplendiğiniz, sizi üzen e, ve aynı zamanda şöyle söyleyeyim yani ya toksik bir şekilde bu insana bağlanmışsınız ya da bu insana karşı çok güçlü cinsel çekiminiz olabilir. Öyle söyleyeyim ben size. Evet, bir taraftan da aslında manipülatif kişilikleriniz de var. Bazı arkadaşlarımız özellikle manipülatif insanlardır. Birazcık da kavgacı ve kararlı, istikrarlı insanlar olduğunuzu da söyleyebiliriz. Evet, şimdi tamam bu bana uydu, bu benim dediniz. Okey. Şimdi daha çok odaklanın arkadaşlar. Enerjinizi daha çok verin. Şimdi sizin niyetinize bakıyorum. Bakalım önümüzdeki iki hafta boyunca sizleri neler bekliyor? İki hafta içinde neler olacaktır? Önce bir genel anlamda bakalım. Şimdi vay vay vay. <clears throat> Değişik şeyler bekliyor arkadaşlar sizi. Şimdi ilk başta böyle bir ilişkiden, aşktan bahsetti. Şimdi ayrı olan arkadaşlarımız var dedik değil mi başta? Bu kişilerle ilgili şunu söyleyeyim. Partnerinin seni aldattığını göreceksin. Zamanında böyle çok üste çıkmalar, böyle haklıymış gibi tavırlar, işte böyle bazı manipülasyonlar. Aslında bunların hepsinin altında kocaman büyük bir e, sahtekarlık, büyük bir e, dolandırma veya büyük bir ihanetin olduğunu göreceksin arkadaşım.
Şimdi bir yüzde elli elli diyelim. Bazı arkadaşlarımız şu an ayrı olup da daha böyle sıcak sıcak daha yeni ayrılan arkadaşlarımız için bu geçerlidir. Özellikle de kafası karışık olan, acaba beni aldatıyor mu diyen arkadaşlarımız için bu geçerlidir. Diğer kısma ise baktığımızda hayatında uzun bir süredir hareketsizlik olan, bir değişim sürecinde olan, gerçek anlamda yani harbi harbi böyle aşk anlamında çok sıkıntılı bir süreçten geçen ve e, izdivaya çekilen, yalnız kalan, uzun bir süredir de yalnızlığını koruyan arkadaşlarımız için de önümüzdeki bu iki hafta süreç, süre zarfında e, yeni partnerle tanışacağını veya yeni bir ilişkiye, yeni bir flörte başlayacağınızı söyleyebilirim arkadaşlar. Çünkü e, burada artık zaten bu değişim süreci bittiği için artık harekete geçmeye başlamış süreç sizin için. Burada yeni bir aşk görüyorum. Ee, özellikle de bazı arkadaşlarımız geçmişte artık böyle bir ihanet, e, ihanet uğramışlar. Böyle bir e, tabiri caizse darbe almışlar, böyle bir travma yaşamışlar. O yüzden de belirli bir süre ara vermişler ilişki hayatlarını toparlanmak için, kendilerine zaman tanımışlar. İşte tam olarak bu arkadaşlarımız için çok güzel bir haberdir ki yeni bir aşkın başladığını görebiliyoruz burada. Tekrardan aşık olacaksınız, seveceksiniz ve e, bu sevginin de pek böyle zararlı bir sevgi olduğunu söyleyemem size. Çünkü bu sizin değişim sürecinizin karşılığı olaraktan size gönderilen bir insandır. Birazcık kafa karıştırıcı bir e, süreçtir. Kafa karıştırıcı bir iki hafta olacaktır sizler için. Özellikle de bazı yalanların, dolanların ortaya çıkacağı, haberini öğreneceğiniz, haberinizin olacağı durumlardır. Sizin için birazcık gergin bir süreç olabilir arkadaşlar. Çünkü geçmişte gözlemlediğiniz, belki de gözünüze böyle kestirdiğiniz bazı kişilerle aranızda bir takım polemikler yaşanabilir. Özellikle de hanımlarımız için bu geçerlidir. İlk başlarda böyle size çok iyi davranan, çok iyi böyle yaklaşan, daha sonrasında kılıç gibi bir anda sizden uzaklaşan bu kadınla alakalı bazı şeyler öğreneceksin ve öğrendiğin bu şeyler birazcık seni kızdırabilir arkadaşım. Çünkü bu insan aynı zamanda senin arkandan e, maalesef ki bir sürü iş çevirmiş bir insandır ve bu işlerin arasında aynı zamanda sana büyü de yaptırmış olabilir. Çünkü karakter olarak baktığımızda böyle hacı hoca olaylarını seven birisidir. Bu insan ya iş çevrenden birisidir, ya arkadaş çevrenden birisidir veya ailenden birisi bile olabilir. Onu söyleyeyim ben sana ama kesinlikle ve kesinlikle arkandan gizli saklı işler çevirmiş ve önümüzdeki bu iki haftalık süreçte arkandan çevirdiği bu gizli saklı işleri ortaya çıkaracaksın arkadaşım. Peki bakalım başka ne diyor bize kartlarımız? <clears throat> Tamam. Şimdi burada daha çok e, işle alakalı şunu söyledi.
Planınızda olan veya düşündüğünüz, hayal ettiğiniz, hedeflediğiniz bir durum var. Uzun süredir de böyle bir ikilemlidir. Ya yapmak nasip olmuyor, ya başlayamıyorsunuz, ya başladınız verim alamıyorsunuz, ya da belki bir hayal kırıklığıyla karşılaştınız. Tamam bitti ya, kesin olmayacak dediğiniz bir e, işle alakalı bir durum var. Veya özellikle de son zamanlarda iş hayatınızda çok ciddi dalgalanmalar, inişler, çıkışlar yaşanabilir ve bu inişler, çıkışlar sizi fazlasıyla yıpratmış olabilir. E, ama bu süreçte kartlarımın bana söylediği şudur. Kendini şu an kapatıyorsun ama kapatmaman gerekiyor. E, çünkü bu süreçte zaten kendiliğinden düzelecektir. Birazcık böyle e, kendini sıkman gereken, birazcık tasarruf etmen gereken bir süreçten geçiyorsun. E, fakat bu sürecin sonunda gerçekten de senin için yeni bir güneş doğacaktır. Peki ben bu sürece niye girdim diye soracak olursanız da e, burada daha çok ya eğer boşandıysanız burada eşinize karşı bir haksızlık etmiş olabilirsiniz. Çünkü bir karma var üzerinizde. Yok ben boşanmadım etmedim diyorsanız da burada yakın zamanda birileriyle, özellikle de bir kadınla yolunuzu ayırmış olabilirsiniz. Hem bu çalışanınız dahi olabilir. Yani üzerinizde bir e, ah var, üzerinizde bir karma var yani arkadaşlar. Yaşadığınız bu iş hayatınızla alakalı bu sallantılar, sıkıntılar da bununla alakalıdır. O da kendiliğinden geçen bir şeydir. Yani biraz sabırlı olmanız gerekiyor. E, bir nevi onun karmasını ödemeniz gerekiyor. Evet. Şimdi bu genel anlamdaydı. Bir de şimdi özel anlamda bakalım. Öncelikle iş ve daha sonrasında da aşk hayatına bakacağız tekrardan. Peki <clears throat> iş anlamında tekrardan göster. Bu iki haftada neler bekliyor arkadaşlarımızı? Evet, e, ne tuhaftır, yine aynı şeyden bahsediyor. Arkadaşlar bakın. İş hayatınızla alakalı birileri var. Sizi çok seviyormuş gibi gözükebilir. Hatta bu insan avukat dahi olabilir. Bu insan sizi dolandırabilir iş hayatınızda. Dikkatli olun arkadaşlar. Hmm. Veya atıyorum bu insan bir yatırımcı olabilir veya bir iş arkadaşınız, bir tanıdığınız olabilir. Sizi böyle sanki ileriye çekmek istiyormuş gibi davranan, sizinle birlikte iş yapmak isteyebilir veya atıyorum sizinle bir yerlere gitmek isteyebilir. Yani genel anlamda bu insandan uzak durun. Çünkü zaten zorunda kalacaksınız. Yani böyle baskı yaparaktan veya sürekli ikna etmeye çalışaraktan böyle bir şeyler yaptırmak isteyecektir size. Bu yolun sonunda da eğer devam edecek olursanız ciddi bir para kaybından, maddi bir kayıptan bahsediyor kartlar. O yüzden de bu süreçte birazcık dikkatli olmanız gerekiyor. Bunun harici olarak baktığımda dediğim gibi burada sizinle ilgili planınızda, programınızda hatta olmayan bazı durumlar var. Bu da ilahi adalet tarafından size gönderiliyor. Ve birçok arkadaşımızda da evlilik hayatında veya ilişkisinde yaşadığı sıkıntılardan ötürü, çektiği çilelerden ötürü ikram olarak gönderildiğini söyleyebilirim. Sizin bayağı hoşunuza gidecek, belki de sizi rahat ettirecek ve enerjisel anlamda kupadan tılsıma tekrardan geçebileceğiniz, yani aşk hayatını bırakıp iş hayatına tekrardan tam anlamında adapte olup da e, Böyle artık bu sıkıntılı, belki de e, finans anlamında bu kısıtlı süreci geride bırakacağınızı söylüyor bize kartlarımız. E, finans anlamında yıldız gibi parlayacağınız söyleniyor. Sadece tabii ki de bu direkt iki hafta içerisinde olmayacaktır da iki hafta içerisinde bunun en azından başlangıcı olacaktır arkadaşlar. Öyle söyleyebilirim ben size. Bir de bir isterseniz son olaraktan aşk anlamında da bakalım. <clears throat> Odaklanın arkadaşlar iyice. Peki aşk anlamında tekrar göstermeni istiyoruz. Aşk anlamında peki önümüzdeki bu iki haftada neler olacaktır? Göster. Aşk anlamında burada bazı e, devam eden mahkemeleriniz varsa bitmesini istediğiniz veya işte acaba ne zaman biter? Özellikle de böyle karşı tarafın size e, iftira attığı, yalan söylediği bir mahkemeden bahsediyoruz. Bu mahkemeyle alakalı bir gelişme olacaktır, bitecektir arkadaşlar. Bunun harici olarak baktığımızda bir takım arkadaşlarımız sevgili olup da e, ayrılık aşamasında olan veya belki de böyle küs olan arkadaşlarımız için geçerlidir. Eğer hala ilişkiniz askıdaysa ama birbirinize karşı çok büyük bir özleminiz varsa, siz ne kadar kendinizi kapatıyorsanız kapatın, bu iki hafta içerisinde harekete geçeceğini ve o soğuk, sessiz, sakin görüntüsünün arkasında aslında eli kolu bağlı, sizi çok özlemiş, sadece adım atmaya cesaret edemeyen veya e, gurur yüzünden gelemeyen bir kişilik olduğunu fark edeceksiniz ve bu sizde büyük bir ön yargıyı ortadan kaldıracaktır. Bunun harici olarak baktığımda yeni ilişkilerin başlangıcını görebiliyorum burada. Birçok arkadaşımız için özellikle de bu aralar çok soğuk, sinirli veya belki de böyle mantığını konuşturup aşktan uzak duran arkadaşlarımız için geçerlidir. Hiç de böyle farkında olmadığınız bir anda keskin bir şekilde anlık olarak belki de hayatınıza bir anda bodozlama diye girip e, hayatınıza dahil olacak insanlardan bahsediyor burada kartlarımız. Çünkü birçok arkadaşımız için burada değişim süreci bitmiştir ama birçok arkadaşımızda da bazı e, şeytan kartımız burada bazı sıkıntılar olabileceğini, bazı spiritüel veya mistik e, aşk hayatınızla alakalı özellikle kısmetinizde bir takım blokajlar olabileceğini söylüyor arkadaşlar. Özellikle de geçmişinde, geçmiş evliliğinde veya ilişkisinde ihanete uğrayan arkadaşlarımız için geçerlidir bu durum. Ee, eğer ki bununla alakalı da hatta şunu da söylüyor. Bununla alakalı da eğer ki böyle bir hocayla bir çalışma yapıyorsanız ve her şeyin düzeleceğini söylüyorsa da bu konuyla alakalı da sizi dolandırıyor olabilir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bunun harici olarak baktığımızda e, bazı arkadaşlarımız var. Bakayım evliler mi yoksa sevgililer mi, ona bakayım.
Bir dakika arkadaşlar. Ha, evli. Bazı evli arkadaşlarımız var. Ee, özellikle de böyle hani eşleri böyle baya baya zengin olan insanlardır. Para anlamında hani hiçbir sıkıntısı olmayan insanlardan bahsediyorum anlamanız için. Sizin kadersel bir evliliğiniz olmuş. Evlenmişsiniz, değer vermişsiniz. Hatta belki birlikte plan yapmış, birikim yapmış olabilirsiniz birlikte. Ee, açıkçası <clears throat> şu an sallantılı bir süreçten geçiyorsunuz veya ayrı dayı olmuş olabilirsiniz. Evliliğiniz bitmiş bile olabilir, küs olabilirsiniz veya genel anlamda bir mahkeme başlamasa bile bir uzaklaşmış olabilirsiniz birbirinizden. Araya mesafe girmiş olabilir ve şu an sorguluyorsunuz. Acaba neden, neden, neden? Sizin için de şunu söylüyorum. Özellikle önümüzdeki bu iki hafta içerisinde arada gizli bir kadın olduğunu öğreneceksiniz, anlayacaksınız arkadaşlar. Çünkü maalesef ki ya bu gizli bir kadındır ya da gizli bir erkektir. Çünkü ihanet uğruyorsunuz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ee, videomuz bu şekildeydi. Umuyorum ki beğenmişsinizdir arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Ee, yorumların hepsini okuyorum arkadaşlar. Yorumlarda buluşalım. Kendinize iyi bakın.